Diyanet İşleri Başkanı Sayın Ali Erbaş bir açıklamada bulundu. Ve bu açıklama üzerinden maalesef yani çok enteresan bir linç kampanyasına dönüştürüldü bu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet, tabii çok önemli. Önce iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Yani bu korkunç bir infial. Ya bu şeyin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başkanının bizzat geçen haftaki hutbede irad ettiği hutbede söylediği sözler kendi kafasındaki sözler değil. Kendi düşüncesi de değil.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'deki zinayla, lutilikle ilgili görüşleri, Cenab-ı Hakk'ın bize <clears throat> tavsiyeleri ve emirlerini söyledi. Burada ki Lut kavminin batmasının, helak edilmesinin sebebi de bu eşcinsellik olayıdır. Hatta Lut Aleyhisselam'a gelen iki melaike, insan suretinde gelen ki Kur'an'da bahsedilir. Harut ve Marut. Evet, bizzat Lut Aleyhisselam'ın eşi haber vermiştir. Yani bu kadar azgın ve sapkın bir toplum haline geldi. Ne? Eşcinsellik bu hale getirildi. Ama dünyada özellikle belirli güçlerin bu eşcinselliği, bu lutiliği bir insan hakları diye bu millete, bu topluma, bu dünyaya yutturmaya çalışıyorlar. Ali Bey'in, Sayın Başkanımızın burada söylemiş olduğu sözler Allah'ın kullarına olan emir ve tavsiyeleridir. Yapması gereken, kanunen de yapması gereken bir vazifedir. Dini konularda toplumu teşkilat, Diyanet'in teşkilat yasasına da göre vazifeleri arasındadır. Şimdi burada ne hikmetse zaten özellikle Türkiye'de din ve dini yaşantıya korkunç bir saldırı var.
Maalesef.
Korkunç bir saldırı var. Bu çok planlı yapılıyor zaten. Türk toplumunu, özellikle Türk gençliğini kendi dünyasından tamamen koparıp farklı bir dünyaya götürmek. Bu da özellikle kültür emperyalizmi, toplumların değiştirilmesi, ötekileştirilmesi için en güzel şey kültürlerinden, ailevi bağlarından, dini bağlarından koparmakla olacağı artık bunları kesin öğrenmiş, bilmiş olduk. Şimdi özellikle bizi üzen şey şu.
Avukatların, özellikle bir avukatın İnsan Hakları Derneği, bilmem, İnsan Hakları Derneği'nin özellikle böyle bir şey yapması söz konusu değil. Neden değil? Eğer doğuştan hastaysa bu eşcinseller, daha sonra da psikolojik bozukluk sebebiyle hormonlarda değişiklik olduysa bunun tedavisi var. Bunlar, bu insanların namusları, şereflerini kirletmek medeniyet midir? Veyahut da ona cinsel temasta bulunmak arzu ediyor bahanesiyle bu insanları ahlak, edep, soy, sop açısından perişan etmek bu insan hakları mıdır? Bu avukat, özellikle barolardaki avukatların bu şekilde bir saldırı yapması tamamen toplumumuzu yani beyin sarsıntısı geçirdi bu toplum. Yani ne diyeceğiz? Ki Cenab-ı Hak birçok bir ayeti kerimesinde de dünyada ahlaksızlığı yaygınlaştıran ve yaygınlaşmasına sebep olan ve yaygınlaşan bu ahlaksızlığa engel olmayan toplumları helak ederiz diyor. O halde Ali Bey doğrusunu söyledi ama çok sevindiğim bir nokta, toplumda sağduyulu ve inançlı.
Çok büyük bir destek gördü.
Bu millete çok büyük bir destek var.
Kesinlikle.
Özellikle Diyanet-Sen camiası, biz ilk açıklamayı benim tarafımdan yapıldı. Ondan sonra bütün şubelerimiz, bütün illerde aynı açıklamayı yaptık ve yapmak mecburiyetindeydik. Şimdi ben o avukat denen o insanlara sesleniyorum. Böyle bir insan haklarını nasıl savunursunuz siz? Siz hukuktan yanasınız. İnsanın huzurundan ve edebinden, ahlakından yana olmalısınız. İnsanların birbirlerini cinsel şey aracı, şehvet giderici araç olarak birbirlerini hele hele insan erkeklerle beraber bu şekilde bir hak diye ortaya koymanız sizin bu insanlıktan hiçbir şey anlamadığınız ve insanlara düşman olduğunuz ki ortaya çıkıyor. Ben yazıklar olsun diyorum. Efendim İngiltere'de işte erkek erkeğe evlilik. Zaten İngiltere milleti rahmetli Ahmet Kaya'nın dediği gibi nerede edebi var, nerede ahlakı var. İnsanlara, dünyaya zulmetmekten başka bu İngiliz milletler topluluğu başka bir şey yapmamıştır zaten.
Evet.
Bize rahmetli Ahmet Kaya'nın bir konuşmasını dinledim de orada çok güzel, ben söylemeyeceğim o lafı.
Evet. Evet.
Zaten onlar nokta nokta şudur diyor.
Evet.
Çok da güzel söylemiş. Şimdi ama bunları böyle kim konuşturuyor, ne konuşturuyor? Bu avukatları.
Önemli olan o.
İşte esas işin püf noktası burası. İstanbul Sözleşmesi. Orada nedir? Cinsiyet eşitliği, kadın hakları, LGBT'lilerin hakları, diye tamamen toplumun ahlaki yönden dejenere edilebileceği oraya konulan kurallar ve tamimler, kanunlar neyse maddeler bir an evvel derhal bundan vazgeçilmeli.
Evet, evet.
<clears throat> Çünkü ben bir açıklama okudum sosyal medyadan, bu şikayette bulunan avukatlardan. O zaman diyor niye İstanbul Sözleşmesi'ni imzaladınız? Şimdi ne cevap vereceksin bu adama? Biz hain diyoruz. Biz dinimize saldıran diyoruz. Biz İslam'dan nasibini almamış diyoruz. Ama o zaman toplum olarak biz bu tür ahlaki anlayışları sıfır olan, yani elbette bu insanlara niye söz hakkı verelim?
Hı hı.
Elbette ki kanunlar Allah'ın kuralları değildir, tartışılabilir. Tartışılması gereken bu konuları kendinize hak addedip, hukuk addedip birilerinin hakkı diye çıkıp bu toplumun %99'u Müslüman dediğimiz bu toplumun ahlaki değerlerine, insani değerlerine saldırı yapmanız ve ahlaksızlığı bu konuda savunmanız ki bu Cenab-ı Hakk'ın ortaya koymuş olduğu bir kuraldır.
Evet, evet.
Ben bu insanlardan Allah bu milleti muhafaza eylesin.
Peki.
Ali Bey senelerdir en güzel şeyi söyledi, söylenmeyen faiz konusunda ve LGBT ve zina konusunda. LGBT diye bir şey yok. Onlar da bizim insanlarımızdır. Onlar da tıbbın kabul ettiği şekilde bir rahatsızlık olan biyolojik, psikolojik